Merhaba arkadaşlar. İsmim Nurgül, soy ismim Erdem. Afyonkarahisar'da yaşıyorum. Afyonkarahisar Gençlik Merkezi'nde gönüllü gençlik liderliği yapıyorum. Afyon Kocatepe Üniversitesi'nde İlköğretim Matematik Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Sizlere bu süreçte TYT Matematik anlatarak destek olmaya çalışacağım. Hepinize başarılar diliyorum. Umarım hepiniz hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, TYT 2018'in ilk sorusunu çözmekle başlayacağız. Ancak elimizdeki imkanlar evde sınırlı olduğu için soruları gösterip çözme konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Bu yüzden önce sorunun fotoğrafını göreceksiniz, okuyacaksınız. Daha sonra ben tekrar soruyu okuyup size burada çözümünü birebir yapacağım. Dilerseniz soruyu okuyarak başlayalım. Aslı doğum günü pastasını aşağıdaki gibi 4 eş dilime ayırmıştır. Sonra bu pastanın bir dilimini Burcu, Cem ve Deniz arasında eşit miktarda paylaştırmıştır. Buna göre bu pastadan Cem'in payına düşen miktarın pastanın tamamına oranı kaçtır? Şimdi şöyle bir pastamız var. Bunu böyle 4'e bölmüşüz. Bu 4'e böldüğümüz pastanın bir dilimini alıyoruz. Yani 1 bölü 4'ünü. Sonra bu 1 bölü 4'lük parçayı 3 eş parçaya ayıracağız. Siz eşit oldu farz edin. Yani 1 bölü 4 bölü 3 yapıyor. 1 bölü 12. İsterseniz tamamının olduğu pastanın tamamını da bölelim. Şöyle göstereyim. Şu şekilde böldüğümüz zaman bu parça pastanın 1 bölü 12'sini ifade ediyor. Cem'in payına düşen 1 bölü 12. Pastanın tamamı 1. 1 bölü 12 bölü 1'den cevabımız 1 bölü 12'dir. Denizli. İkinci sorumuza devam ediyoruz. Eline bir oyun hamuru alan Melis, şekilde gösterildiği gibi her adımda elindeki her bir oyun hamurunu iki parçaya ayırıyor ve üçüncü adım sonunda 8 parça oyun hamuru elde ediyor. Melis başlangıçtan itibaren her adımda elindeki her bir oyun hamuru 2 yerine 3 parçaya ayırsaydı, dördüncü adım sonunda kaç parça oyun hamuru elde ederdi? Şimdi şöyle bir parça oyun hamurumuz var. Bunu önce iki parçaya ayırmış. Bu birinci adımımız. Şu şekilde iki parçaya daha ayırıyoruz. Bu ikinci adım. Bunları da tekrar iki parçaya ayırıyoruz.
Bu da üçüncü adım. Birinci adımda kaç parça oyun hamuru elde ettik? 2 üzeri 1, 2. İkinci adımda 2 üzeri 2'den 4 parça oyun hamuru elde ettik. Üçüncü adımda 2 üzeri 3'ten 8 parça oyun hamuru elde ettik. Yani kaç parçaya bölersek ve kaçıncı adımdaysak ona göre bir örüntü oluşuyor bizim karşımızda. Şimdi şöyle bir parça oyun hamuru aldık. Önce ne yapıyoruz? 3'e bölüyoruz. 1, 2, 3. Sonra bu 3'e böldüğümüz parçaları tekrardan 3'e bölüyoruz. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu şekilde düşündüğümüz zaman birinci adımda 3 üzeri 1 yani 3 parça. İkinci adımda 3 üzeri 2 yani 9 parça. Örüntü bu şekilde devam edecek. O zaman dördüncü adımda 3 üzeri 4, 81 parça oyun hamuru elde ederiz. Cevabımız Edirne oldu. Şimdi üçüncü sorumuza geliyoruz. İki bölmeli dikdörtgenler prizma şeklindeki bir buzdolabının alt bölmesi 1,5 metre, üst bölmesi ise 0,5 metre yüksekliğindedir. Buzdolabının üst bölmesinin üzerine şekildeki bir süs yerleştiriliyor. Buna göre yapıştırılan bu süsün yerden yüksekliği metre türünden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. A kök 2, B kök 3, C kök 5, D kök 6, E kök 7. Şimdi C, D ve E şıklarındaki ifadeler 2 değerinden büyük ifadelerdir. Bu yüzden cevap bu üç seçenek değil. Bunları eleyelim. Geriye kök 2 ve kök 3 kalıyor. Şimdi temsili bir şekil çizdim buraya. Burada gördüğünüz bu süs 1,5 metreden daha büyük bir değerde olmak zorunda. Şimdi 1,5 metreyi kök içerisinde yazalım. 15 bölü 10. Bunu kök içinde alırsak kök 225 bölü 100 şeklinde. Bu iki değer birbirine eşittir. Sadece daha rahat karşılaştırma yapabilmek için kök içine aldık. Kök 2'yi de şu şekilde düşünebiliriz. Kök 200 bölü 100 şeklinde düşündüğümüz zaman şu şekilde. Hangi değer daha büyük? 1,5 daha büyük. Yani kök 2 değerimiz 15 bölü 10 değerinden daha küçük olduğu için A seçeneğini de kabul edemiyoruz. Cevabımız kök 3 olabilir. Yani Bursa.
Evet arkadaşlar, dördüncü sorumuza devam edelim. Soruyu okuyalım. İfadelerindeki boş kutuların içine toplama, çıkarma ve çarpma sembolleri hangi sırayla yerleştirilirse 3 işlemin sonucu da aynı sayıya eşit olur. Bu işlemlerin, verilen bu üç öncüldeki işlemlerin sonucunu hepsini aynı sayıya eşitlememiz gerekiyormuş. Şimdi sorudaki şıklardan da gidebilirsiniz. Ya da zaten cevap aşikar belli oluyor yani. Mesela buna eksi koyalım. Eksi 4 olur. Buna çarpı koyarsak bu da eksi 4 olur. Bunu da toplarsak bu da eksi 4'e eşit olur. Bu yüzden cevabımız Ceyhan. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. En kenarlı bir düzgün çokgenin içine yazılan bir A doğal sayısıyla oluşturulan sembol ile n çarpı A üzeri n sayısı gösterilmektedir. Örneğin şöyle bir üçgen vermiş bize. İçinde 2 sayısı yazıyor. Bu sembolle gösterilen şey üçgenin kenar sayısı 3 çarpı 2, içinde yazan sayımız 2 üzeri 3. Yani ne yapar? 24 sayısı elde edilmektedir. Buna göre şekilde verilen çarpımın değerini gösteren sembol aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şöyle bir şeklimiz var. Bir karemiz var. Bir de üçgenimiz var. Bunun içinde 1, bunun içinde 3 yazıyor. Şimdi kenar sayısı 4. İçeride yazan sayımız 1. Kenar sayısı 3. İçeride yazan sayı 3. Kenar sayısı yine 3 oldu. Şimdi bu çarpım nedir? 4 çarpı 3 üzeri 4'tür. Yani 4 kenarlı bir çokgen ve içinde 3 yazacak. Bakıyoruz şıklarımıza. Bursa şıkkında şu şekilde verilmiş. 4 kenarlı bir çokgen. İçindeki sayı 3, yani 4 çarpı 3 üzeri 4. Cevap Bursa. Altıncı sorumuza bakalım. A, B ve C sıfırdan farklı ve birbirinden farklı rakamlar olmak üzere ondalık gösterimleri K eşittir A virgül B, L eşittir B virgül C, M eşittir C virgül A biçiminde 3 sayı veriliyor. K eşittir A virgül B, L eşittir B virgül C, M eşittir C virgül A'ymış. Ondalık gösterimi verilen sayılarda sıralama konusunu yanlış öğrenen Alican, bu üç sayının sıralamasının birler basamağı yerine onda birler basamağındaki değerinin büyüklüğe göre yapılacağını düşünerek K küçük L küçük M sıralamasını elde ediyor. K küçük L küçük M sıralamasını elde ediyor. Ama neye göre sıralıyor? Onda birler basamağına, yani virgülden sonraki şu kısma göre sıralama yapıyormuş. Buna göre bu sayıların doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? K en küçük demiş, yani B küçük, L küçük, M, yani B küçük C küçük A şeklinde bir sıralama yapmış. Demek ki en büyük sayımız burada K sayısı, sonra M sayısı, sonra L sayısı. K büyük, M büyük, L. Yani L küçük, M küçük, K oluyor. O da Ceyhan. Evet arkadaşlar, 7. sorumuza devam edelim. Her iki tarafında da 0,8 santim mesafe olan 10 santimlik bir cetvelin altına her iki tarafında da 0,2 santim mesafe olan 6 santimetrelik özdeş iki cetvel aralarında boşluk bırakılmadan uç uca birleştirilerek şekildeki gibi soldan hizalanmıştır. Buna göre 10 santimlik cetvelin sağ kenarı 6 santimlik cetvelin hangi noktasıyla hizalanmıştır diye sormuş bize. Şimdi şöyle bir 10 santimlik cetvelimiz var. Bir de iki tane 6 santimlik cetvelimiz var. Burayı hizaladık. 10 santimlik 0, 10. Şu boşluklar 0,8 santimmiş. Şu boşluklar. Şimdi şurada 6 santimlik cetvelimiz var. Bunun boşlukları da 0,2 santim olacak şekilde. Şimdi baktığımız zaman bu cetvelin toplam uzunluğu 10 artı 0,8 artı 0,8'den 11,6 yapıyor. Şöyle gösterelim. 11,6 yapıyor. Bu cetvelin uzunluğu 6,4 yapıyor. 11,6, 6,4, 5,2'lik bir mesafe var arada. Öyle değil mi? Şimdi şurasının, şu kısmın 0,2 santimlik bir boşluk olduğunu düşünelim. Şurası 0 noktası. Demek ki 5,2 eksi 0,2 5. Yani buraya karşılık gelen noktamız bizim 5'tir. Cevabımız da Denizli.